Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim hesaplarımı, yani oynadığım hesapları göstereceğim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Şimdi burada yazıyor zaten F S R sıfır bir. Birinci hesap bu. İkinci hesap arkadaş değil. O yüzden add friends diyorum. Buraya yazıyorum. Ee, bunu çok az oynuyorum. Çünkü bu bilgisayardan. F S R sıfır yedi. Aratalım. Evet, görüyorsunuz. Şimdi diğerine geçelim. Evet, F S R sıfır dokuz. Bu da benim şey hesabım, yani video çektiğim telefon hesabı. Şimdi bu isteği de kabul edelim. İstek atmışım. Evet arkadaşlar. İki friends var şimdilik zaten. Evet arkadaşlar. Buralardan beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.